Merhaba arkadaşlar. Efendim. Geleceğim, dur. Şöyle bir gecelik gelinim. Şöyle ortasından bir böyle budak çıkardı ama neyin nesi bilmiyorum. Açar mı onu da bilmiyorum. Burada Krafton sanırım, yanlış hatırlamıyorsam ismi. Bunu ben yirmi T L'ye aldım arkadaşlar. Şu da çok güzel. Bunu da salı pazarından aldım. Daha atamadım videosunu. Şöyle renkleri, tonları hoşuma gitti. Böyle çok ilgim yok salon çiçeklerine ama sanki fırçayla böyle özel çizmişim gibi, resim yapmışım gibi görüntüsü. Burada da Plumeria. Plumeria, evet, Plumeria. Yanlış telaffuz etmiyorsam, söylemiyorsam. E, Bauhaus'tan aldım bunu. Aldığımda küçük, daha bir hafta oldu alalı. Bunu da videosunu atamadım ama bayağı serpildi, güzelleşti. Bak şöyle dibinde. Bunun videosunu da hazırladım. Saçı Kıbrıs diyorlar. Kara gübre olarak da geçiyor. Demir ve sülfat içeren e, bir besin maddesi. Hmm, toprağın kalitesini, çiçeklerdeki küflenmeye, mantarlanmaya son veren bir besin maddesi. Şurada da e, Japon gülüm var. Kaç tane tomurcuğu vardı. Dokundukça gitti hepsi. Dokundukça düştüler. Ben de seviniyordum açacak diye. Suyu seven bir bitki bu. Kurumuş toprakları. Şurada kırmızının bir tomurcuğu var. İnşallah dökmeden onu e, çiçek açmasını görürüz. Şurada da salon çiçeğim gene. Deve tabanı gillerden. Bunları da on T L'ye aldım ben arkadaşlar. Şöyle tutayım. Burada da Euphorbia gorildi galiba, yanlış hatırlamıyorsam adı. Dikensiz dikenler tacı. Bunun da gelişip güzelleşmesini bekliyorum. E, kargodan gelince bütün yapraklarını döktüm.
Yeniden oluşmasını bekliyorum şimdi. Burada benim erzak dolabım vardı arkadaşlar. Zehra Nur gideceği için onun odasına aldım onu. Burayı boşalttım. Tabii ki bu balkon dün yıkandı, silindi, süpürüldü. Şimdi benim böyle ufacık gezinmemden gene kötü bir hal aldı. Bu, bu saksıyı sevmedi. Sevmedi. Bunu büyük ihtimal bu saksıdan alacağım. Şunlar da e, kargo ile geldi. Yeni dikim yaptım. Atlas çeşitleri. Su vermedim. Hiç bir hafta sonra vereceğim suyunu. E, burada da semizotu çiçeğim var. Böyle aldım. Güneş görmesi gerekiyor mu, gerekmiyor mu bilmiyorum. Bakmadım daha. Burada da böyle mini bir telgrafım var arkadaşlar. Bu da gayet güzelleşti. Zaten güzeldi. Böyle bunlar böyle arkadaşlar şöyle. Ee, şuna büyük ihtimal form bozukluğu olmaya, şekil bozukluğu olmaya başladı. Bunu ön balkona alacağım. Sukulentlerimin yerine, yanına. Bunda da şekil bozukluğu olmaya başladı. Bu da karanfil gibi açıyor. Ee, burada da böyle dans eden kızlar diyorlar. Orkide türlerinden. Bakın buradan yeniden bir çiçek açacak sanırım. Şu. Farklı bir yaprak. Yaprak mı artık? Ee, çiçek e, sürgünü mü bilmiyorum. Bunlar da böyle. Ee, burada da Arap küpelim var. Böyle uzadı gitti. Budamaya korkuyorum. Böyle dursun. Belki kışa girerken veya ilkbaharda budamasını yaparım. E böyle arkadaşlar şunların böyle bir kısa gösterimini yapayım dedim. Şurada krizantem var. Işık kötü vurduğu için silik silik çıkıyor. Orada da bir özel tür sardunyam var. Böyle sevgili arkadaşlar işte. Şu saçı kıbrısını alın ve çiçeklerinize verin. Bir ay sonraki farkı siz de göreceksiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. İnşallah plumeryamın da açtığını görürüm diye umut ediyorum. Klivyam, klivyam var içeride. Ustaları bekliyorum hala. Ee, bahçemin az da olsa düzenlemesi için.
Zehra Bey, videodayım. Kızartma yapıyor arkadaşlar. Kızartma üstüne sıçradığı için küfür ediyor. Allah'ım yarabbim yarasın. Ocağıma her yerimi batırıyor benim. Uslubunla atmasını bilmiyor tavanın içine veya tencerenin içine.